VitrA'nın yenilikçi tasarımlar ve son teknoloji kullanarak yaratılmış birçok ürünü var. Yenilenen web sitesinden dilediğiniz ürüne en kısa yoldan ulaşabilmeniz için de sizi birçok seçenek bekliyor. Farklı ürün yapısına ve ürün özelliklerine sahip olan banyo ve karo ürünleri ana menüde ayrılarak sayfalarının kendi içinde özelleşmelerine olanak sağlandı. Yeni VitrA web sitesinde ürünlere ulaşmak için 3 farklı yol var. Kategoriler üzerinden ürüne ulaşmak. VitrA web sitesinin bir önceki versiyonunda da bulunan ürün kategorilerini kullanarak ürünlere ulaşabilirsiniz. Seri sayfasını kullanarak ürünlere ulaşmak. Yeni web sitesinde her seriye ait bir sayfa yaratılmış bulunuyor. Bu sayfadan seriye ait açıklamalara, mekan görsellerine ve seride yer alan tüm ürünlere ulaşmak mümkün. Filtreli gelişmiş arama. Bu kısımda ürün kategorileri, seriler, boyutlar ve anahtar ürün özelliklerini bulmak mümkün. Bu özellikleri birleştirerek aradığınız ürünleri çok daha etkin ve kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Örneğin bu aramayla banyo mobilyaları altındaki mod serisine ait yeni ürünleri arayabilir ya da seramik banyo ürünleri ve armatür ve aksesuarlar altındaki yaşlı ve bedensel engelli için olan ürünleri listeleyebilirsiniz. Aradığınız ürünü kolaylıkla bulmanızın yanı sıra o ürünü bulurken geçtiğiniz aşamaları gösteren alan sayesinde detaylarda kaybolmuyor, herhangi bir aşamadayken istediğiniz başka bir ürün grubuna anında geçiş yapabiliyorsunuz. VitrA'nın yeni web sitesinde bir ürüne ulaşmak kolay, o ürünle ilgili tüm detayları görmek daha da kolay. Ürün detay sayfalarında ürünün ağırlığından koduna, aldığı ödüllerden kaplama seçeneklerine kadar her türlü detayı görebiliyor, sayfadan verilen linkle o ürünün tasarımcısı ve serisiyle ilgili detaylı bilgilere ulaşabiliyorsunuz. İlişkili ürünler bölümünden ilgilendiğiniz ürünle uyumlu olan ürünleri, örneğin incelediğiniz lavaboyla uyumlu olan armatürleri görebiliyor, bu ürünü inceleyenler bunları da inceledi alanından aynı ürünle ilgili diğer kullanıcı deneyimlerine erişebiliyorsunuz. İncelediğiniz ürünlere son gezdiklerim kısmından ulaşabiliyor, böylece daha önce baktığınız ürünlere rahatlıkla geri dönebiliyorsunuz. Karo ürün detay sayfasına girdiğinizde o ürünün serisine ait tüm dekor ve bordürleri ürün bilgilerinin hemen altında görüntüleyebiliyorsunuz. Bir mobilyanın kaplama seçeneklerini ve o mobilyanın o kaplama seçeneğiyle olan görselini ürün bilgilerinin hemen altında görebiliyorsunuz. PDF oluştur özelliğiyle ilgilendiğiniz ürünün ismi, görseli, özellikleri ve teknik resminden oluşan bir PDF yaratabiliyor, bu PDF'yi bilgisayarınıza indirebiliyor ya da çıktısını alabiliyorsunuz. Daha fazlası için www.vitra.com.tr.